Yemeğim pişti arkadaşlar. Görünüşü, kokusu muhteşem. Deneyeceklere kolay gelsin. Orman kebabı için arkadaşlar bezelyemi alıyorum. Kabıma şöyle yarım kilo kırmızı et doğranmış. Patates, havuç ve şöyle soğan, sarımsak, tereyağı bir yemek kaşığı kattım. Ve baharatları ilave ediyorum. Sıvı yağ. Katmış olduğum bütün malzemeleri arkadaşlar karıştırıyorum. Hepsini şöyle kenara alıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, sıcak su ilavesi yapıyorum. Ve salçamı suyla açıyorum kıvamını. Ve yemeğime suyu ilave ediyorum. Şöyle her tarafını eşit gelecek şekilde. Üzerine yağlı kağıdı arkadaşlar ıslattım. Şu şekilde kapattım ve yemeğim fırına gitmek için hazır. Yemeğim pişmiş arkadaşlar. Sebzeler gayet güzel yumuşamış ve dağılıyor. Yağlı kağıt üzerinden aldım. 5-10 dakikada bu şekilde arkadaşlar fırında tutmak istiyorum. Fırın lezzetini alsın istiyorum. Biraz da kızarsın şu patates ve havuçlar. 5-10 dakika fırında tuttuktan sonra arkadaşlar servise hazır yemeğim.